Gazeteci Salih Şahin şimdi de Almanya'da nadir bulunan helal, günlük ve taze fast food ürünleriyle dikkat çeken EATBOX'a konuk oluyor. Burger ve tavuk ürünlerinde peynir akımını başlatarak kısa sürede fenomen olan EATBOX işletme sahibi Cengiz Koçak, 30 farklı burger çeşidi ve ürünlerinin lezzetiyle sektöründe Avrupa'nın en iyisi olarak ünü yayılmaya başladı bile. Kendine özgü döner, makarna, salata çeşitleri, tavuk dana burger gibi zengin menüleri ve 20'ye yakın farklı lezzette bubble tea ve slush ice çeşitleriyle bölgesinin en çok ziyaret edilen fast food işletmesinin sahibi genç iş insanı Cengiz Koçak, Avrupa genelinde franchise EATBOX burger şubeleri de hedefliyor. Gazeteci Salih Şahin hiç zaman kaybetmeden mikrofonu Cengiz Bey'e uzatıyor ve çalışmalarıyla ilgili kendisinden bilgiler alıyor.
Almanya'nın Bavyera eyaletindeyiz ve bu güzel şehirde hamburger konusunda uzman Cengiz Bey'le birlikteyiz. Cengiz Bey, sizi tanıyalım.
Adım Cengiz Koçak, aslen Kayseriliyim. 1986 Gronau doğumluyum. Bu sektöre, gastronomiye babamın yanında çocuk yaşta başladım. 22 yaşına kadar bu şekilde devam etti. 10 yıllık bir fabrika hayatımız var. Ondan sonra cam fabrikasında cam ustası olarak çalıştım. Ondan sonra da hayalimizdeki burger restorantımızı açtık. Daha öncesinde bir profesyonel futbolculuk lisansımız var. Daha önce Çankırı Belediyesi'nde 2. Lig B kategorisinde profesyonel olarak oynadık. Ameliyattan sonra maalesef bu devam etmedi. Şimdi ise burger dükkanımızı açtık, hizmete sunduk.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Çok zarif bir restorantınız var. Restorantınızda ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Restorantımızda sunduğumuz hizmetler en önemlisi burgerlerimiz. Kendimiz yapıyoruz burgerlerimizi. Direkt kasaptan alıyoruz ve helal bir şekilde 22 çeşit güzel burgerlerimiz var. Patateslerimiz var. Çeşitli patateslerimiz. İster tavuklu olsun, ister döner etli olsun, ister kavrulmuş soğan olsun. Ve gördüğünüz üzere burada döner çeşitlerimiz de var. Ondan sonra chicken wings'lerimiz var acı olarak. Paneli tavuklarımız var. Bunların hepsini gördüğünüz şekilde biz kendimiz yapıyoruz. Hiçbir şey hazır dışarıdan gelmiyor. Ve envai çeşitte makarnalarımız var. Eritilmiş peynirle, parmesan ile zaten adımızı da Cengiz Usta'nın peynir akımı diye koydular. Peynir döküşümüzden dolayı.
Bu size özel bir menü mü oluyor? Böyle peynir.
Aynen, bize özgü. Biz her şeye peynir döküyoruz. Ne isterlerse. Döner etine peynir döküyoruz. Burgere peynir döküyoruz. Bu peyniri de ayrıca kendimiz yapıyoruz.
Peki bize restorantınızı tanıtır mısınız? Kaç kişilik ekibiniz var? Çalışma saatleriniz kaçla kaç arası ve işletmeniz kaç metrekare?
Evet, işletmemiz 80 metrekare, 45 metrekare salonumuz var.
20-25 kişilik aşağı yukarı oturma yerimiz bulunuyor mevcut. Sabah 10.30'da hizmete açıyoruz. Akşam 20'ye kadar. Kışın böyle. Yazın ise 22'ye kadar olacak bu inşallah. Evlere siparişlerimiz, servislerimiz vardır. Bu şekilde.
Peki kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz?
8 ile 10 ekibimiz var. 8 ile 10 kişi. Genellikle bayan. Temizliğe, hijyene çok dikkat ediyoruz. Ve ayrıca tüm ürünlerimiz helaldir. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Müşterilerinize nasıl ulaşıyorsunuz?
Müşterilerimize sosyal medya üzerinden ulaşıyoruz. Instagram, Facebook ve çeşitli bunlar gibi Google üzerinden ve bizi müşterilerimizin tavsiye etmesinden ulaşıyoruz.
Müşteriler baya yoğun ilgi gösteriyor. Bu başarının sırrı nedir?
Bu başarımızın sırrı hijyen, ondan sonra sağlıklı yemeklerimizin olması, taze olması kesinlikle ve bunu da en çok eşime borçluyum. Kendisinin desteği çok büyük bana. Her zaman da destek olmuştur ve cesaretimi artırmıştır. Her başarılı bir erkeğin arkasında bir eşi vardır derler ya. Doğru bir söz olduğunu kendim bizzat yaşıyorum şu an.
Başarılar diliyoruz size. Peki bu sektöre girerken bu başarının bu şekilde gerçekleşeceğini tahmin ediyor muydunuz?
Allah'ın izniyle evet tahmin ediyorduk. Cesaret ettik, bu işe girdik. Çünkü el lezzetimiz farklı, yemeklerimiz farklı, farklı bir sektörüz. Bunu da babama borçluyum birazcık. Çünkü çocuk yaşta beni yanına aldı ve eğitti. Kendisi 5 yıldızlı bir aşçıdır. Çok da disiplinlidir. Buradan anneme babama Saniye Koçak ve Muhittin Koçak'a çok selamlar söylüyorum. Ellerinden de öpüyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Biz de selamlar tüm Kayseri'ye. Peki Cengiz Bey, siz genç yaşta bu başarıyı elde etmişsiniz. Buradan gençlere, genç girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Gençlere tavsiyem dürüst olmaları. Çünkü dürüstlüğün arkasındadır başarı. Dürüst olan başarılı da olur diye inanıyorum. Ve en önemlisi okumalarını tavsiye ediyorum. Bir meslek sahibi olmalarını tavsiye ediyorum. Ve en önemlisi yine sevdikleri bir işi yapmalarını tavsiye ediyorum. Yani bir işi yaparken, yani biz bu işi yaparken sevgi ile, aşk ile yaptığımız için bu iş devam ediyor. Yani gastronomi sektörü kolay bir sektör değil. Yani bu işe aşık olmak gerekiyor. Aşık olmazsanız olmaz. Gençlere tavsiyem de yapacakları işi sevsinler, aşık olsunlar, severek yaparlar o zaman.
Başarı da gelecek diyorsunuz.
Başarı gelecek.
Peki Cengiz Bey, biliyorsunuz gastronomi sektöründe devamlı yeni menüler, yeni ürünler, Geliştirilmesi gerekiyor.
Aynen.
Yeni tatlar, işte soslar. Siz kendinizi nasıl yeniliyorsunuz ve ekibinizle birlikte nasıl bu konuyla ilgili neler yapıyorsunuz?
Evet, biz kendimizi şu şekil yeniliyoruz. Önemli olan, misal popüler olan yemekler neler var, neler yeni çıkmış, gençler neyi seviyor? Bunları araştırarak, kendimizi geliştirerek menülerimize sunuyoruz. Misal Slash Ice olsun, bunları yapıyoruz. Şu anda çok moda bir içecek, 12 çeşit tarzda. Kendi içeceğimizi yine ayrıyeten Bubble Tea gene 12 çeşitte yapıyoruz ve hizmete sunuyoruz. Bu şekilde ekibimizle birlikte oturup istişare edip neler daha çok seviliyor, neler daha çok yeniliyor deyip araştırıp hizmete sunmaya çalışıyoruz.
Cengiz Bey, bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Bundan sonraki hedeflerimiz tüm Avrupa'da, Almanya'da franchise'a girmek ve şubeleşmek, farklı farklı şehirlerde bu lezzetin eksik olduğunu düşünüp bütün şehirlerde hizmetimizi sunmak.
Buradaki bu kalitede, lezzette siz az önce birinden bahsetmiştiniz. <laughs> Buyurun sizi tekrar dinleyelim.
Evet, bu başarımın öyküsü aslında eşime borçluyum. Her başarılı erkeğin arkasında bir eşi vardır demişlerdi. Ve doğru söylemişler. Bunu bizzat kendim yaşıyorum. Kendisinin desteğiyle ve güveniyle, yardımıyla bu işi, bu sektörü hizmete açtık.
Peki o zaman yenge hanıma soralım. Buradaki çalışmaları nasıl gidiyor? Ne gibi hizmet, ne gibi destek veriyor? Yenge hanım, sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Zeynep Koçak. Burada doğma büyümedeyim, Eichstättliyim ben. Aslen Giresunluyum.
Burada eşiniz sizden çok methetti, çok bahsetti. Ne gibi hizmetler yapıyorsunuz? Size düşen görev nedir burada?
Aslında biz daha çok paylaşıyoruz bütün işleri. Hani kimse haddinden fazla iş yapmıyor. Herkes üstüne düşeni yapıyor. Hijyene çok önem veriyorum. Bir menü çıkmadan mutlaka önce bir kontrol edilir, bir bakılır, tamamsa öyle çıkar menü. Yani en önemlisi hijyen bizim sektörde aslında. Ona çok değer veriyoruz.
Elinize sağlık. Genç, seni tanıyalım.
Benim adım Ali Mustafa, 14 yaşındayım. Schrobenhausen'da doğdum, büyüdüm. Kayserili ve Giresunluyum ve burada yardım ediyorum.
Aferin sana. Baban 10 yaşında başlamış, sen 14 yaşında başladın. Başarılar diliyorum sana da.
Teşekkür ederim.
Cengiz Bey, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nedir şimdi şu anda ne yapıyorsun?
Şu an salata tabağımızı hazırlıyoruz.
Kaç çeşit salatanız var?
5-6 çeşit salatamız var. Tavuklu olsun, döner etli olsun, normal Kräutersalat dedikleri o olsun. Peynir, yine peynir akıtıyoruz isteyenlere. Peyniri çok seviyorlar.
Hadi görelim bakalım.
Aynen yapalım, devam o zaman o şekil.
Bu peynir sıcak mı?
Peynir sıcak, evet, birazcık ılık. Bunun bu kıvama gelmesi bizim sırrımız.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Yenge hanım, size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Eşiniz sizden çok bahsetti. Bu başarıda sizin önemli katkınız var. Neler yapıyorsunuz?
Biz en çok hijyene dikkat ediyoruz. Menüler çıkmadan tam olmasına dikkat ediyoruz. Hijyenik bir şekilde tam tadı işte aksatmadan güzel bir şekilde çıkmasını sağlıyoruz.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.